İyi savunma yapalım. White iyi savunma yapalım. Zamanı oynuyor aynı zamanda Orduspor. Sonucun kendisine kalmasını istiyor Alper Hoca. Whalen. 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 White'tan çıktı. İyi savunma yaptı Gabriela. 42 saniye var. 84-84. Mazic kenara geliyor, Gabriela oyunda. Whalen. Bence Wright. Bahar karşısında Wright'ın. Gabriela. Sanders. Gabriela. Basketbol. Bahar Öztürk. Basketbol Lara Sanders. Gabriela gerçekten bugün yüz ifadesinde neredeyse ağlayacak. Freeze. Hücum faul çalındı Freeze'e.